Bu akşam yemeğini burada e, buranın ev sahipleriyle beraber e, yiyip birazdan İstanbul'a yola çıkacağım. Tabii bugün Sayın Meral Akşener hanımefendi ile birlikte e, Hatay'da dolaştık ve vatandaşlarımızla dertleştik. E, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımızla, e, onunla birlikte sabah yaptığımız toplantımız, ihtiyaçlarımız, neleri daha güçlendirebiliriz, ee, geçici konut ihtiyacının aslında ne kadar mühim olduğu ki salı günü bu konuda yaklaşık iki bin kişilik bir geçici konut e, imalatına başlayacağız. Tabii bir yandan depremin acıları, yaraları insanlarımızın büyük üzüntülerine sebep oluyor. Bizler de açıkçası onlar kadar tabii ki acıyı hissedemeyiz ama üzüntüyü, acıyı e, paylaşıyoruz. E, zor zamanlar geçiyor. Çok e, her yönüyle ders çıkartmamız gereken bir e, süreçteyiz. Yani biz depremden önce nasıl bir yaşam kurmalıydık? İnsanlarımızın e, nasıl sağlam binalarda olmalarını sağlamalıydık ve her ne şiddette olursa olsun depremin insanları öldürmediği bir afeti nasıl yaşayabilirdik? Ya da afet anında hangi ihmallerimiz, eksiklerimiz var? Afet sonrasında neleri hazırlamamışız, neleri düşünmemişiz? Biz organizasyon gücü düşük bir ülke değiliz ki. Yani bu ülkenin Kızılay'ı bile e, neredeyse ikinci asra doğru giden bir kuruluş. Birçok kurumumuz e, dünyanın birçok ülkesinden daha deneyimli, daha güçlü bir geçmişe sahip. Çok dersler çıkarmamız lazım. Bu dersleri çıkarıyoruz. Bu dersleri çıkarıp sadece not almıyoruz, çalışıyoruz. Ee, İstanbul'u nasıl büyük bir depremin beklediğinin farkındayız. Aynı acıları e, sadece İstanbul değil, ülkemizin hiçbir kenti artık yaşamamalı. Ee, gerçekten anneleri, çocukları, kadınları, gençleri, yaşlıları, herkesi dinledik Sayın Akşener'le. Ee, çok değerli notlar aldık yine. Ders çıkarttık dediğim gibi. Şimdi e, biz özellikle afetle ilgili süreçlere sağlam bir hazırlık yürüttüğümüz İstanbul'umuzda hem bir yandan kentsel dönüşümü, hem bir yandan yapıların güçlendirilmesini, hem de afet sürecine hazırlığı en güçlü temsilcisi olan kurumumuzu daha etkili hale getirmenin çabası içinde olacağız.
Ee, ama Hatay'da yaşanan acıları da unutmayacağız. Yani ne eksik yapılmışsa bunlarla ilgili de gereken e, yeni dönemde ülkemiz adına gereken soruşturmasını, hukuki mücadelesini de vereceğiz. Ee, ve yeni kentlerin kurulmasında da başta Hatay olmak üzere en bilinçli şekliyle insanlarını düşünen, geçmişinin e, kıymetinin farkında olan, buradaki medeniyetlerin nasıl var olduğunu ve bundan sonra da e, buranın insanının nasıl bir yaşam beklediğini düşünen bir şehir kurgusunu var etme konusunda da yoğun çaba içinde olacağız. Orhan Gazi'de İstanbullu hemşerilerimin sıcak çorbalarını ben de e, dostlarımızla, Hataylı hemşerilerimizle beraber e, yedik. E, buradan onların da selamlarını bütün Türkiye'mize ve İstanbul'umuza iletiyorum. Allah milletimizi korusun. E, gerçekten e, böylesi afetler hep var olacak. Allah gecinden versin ki bir an önce alamadığımız tedbirleri alalım. Yapamadığımız hazırlıkları hızlıca yapalım. Biz buna hazırız. Milletimizin aklı da feraseti de buna yeter. Yeter ki milletini düşünen bir süreci hep birlikte başlatalım. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.